Kuytu köşeden bakıyor.
Nasıl ki bakıyor bak.
Baba bana Face'e koymayı düşünmüyorsun inşallah. Face'e koymayacaksın değil mi bunu?
Hı?
Face'e koymayacaksın değil mi bunu?
Sana ne?
Bence koyma.
Semaveri de al.
Bu da semaver.
Tamam.
Bir Ankara havası açın da oynayayım. Ben bunu evde izler gülerim.
Şimdi gülme. Yalnız kaldığın zaman.
Şu tipe bak.
Yeter bu kadar kızım.